Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte YouTube'daki ilk <laughs> ikinci bayram vlogumu paylaşıyorum arkadaşlar. Ben makyaj yapıyorum şimdi arkadaşlar. Makyaj yaparken de çekeyim dedim şöyle. <laughs> Makyaj yaparken de çekeyim dedim arkadaşlar. Bundan önce de bir bayram şeyi çekmiştim. Bayram alışverişi çekmiştim. Bunları falan da zaten bayram alışverişinde göstermiştim. Üstünü falan da zaten sonradan almıştık. Üstünü görmemiştik. Hatta şöyle ne de göstereyim bir dakika. Şöyle arkadaşlar. Pijaması da böyle. Yeni ketenlerim de var. Biz birazdan arkadaşlar bayram gezisine gidiyoruz arkadaşlar burada. Halamgile uğrayacağız. Oradan bir çarşıya uğrayacağız. Ondan sonra işte Burger King'e veya hamburger yemeye veya arkadaşlar Starbucks'a gideceğiz. <laughs> Bugün aslında arkadaşlar köye gidecektik ama yine bizim yani hesap çarşıya uymadı arkadaşlar gerçekten. Gidemiyoruz. Ben de şimdi halamgile gideceğimiz için Suna halamgile gideceğiz. Gideceğimiz için makyaj yapıyorum. Saçlarımı açacağım. Şimdilik böylece ördüm. Ama açacağım. Aslında açmayacaktım ama açmaya <laughs> karar verdim arkadaşlar. Ben böyle duştan çıktıktan sonra ben duş aldım. Üstümü giyindim köye gideceğiz diye. Yine gidemiyoruz. Yarın gideceğiz. Yarın gittiğimizde bir vlog çekmeyeceğim. Yolculuk asla çekmeyeceğim. Var zaten. Ama salı günü bizim köyümüzün şenliği var arkadaşlar. Orada işte oynanacak, gülünecek, halay falan çekilecek. Belki olan böyle kısa böyle görüntüler çekip de atabilirim. Bir dakika annem sesini. Tam geldim arkadaşlar. Evde bir şey kokuyormuş. Onu sordu annem. Dediğim gibi arkadaşlar işte köyümüzün şenliği var. O zaman mutlaka çekeceğim arkadaşlar. Merak etmeyin. Şimdilik böyle kısacık hemen bir video çekmek istedim size. Şimdi hemen şöyle dik koyayım da makyajımıza devam edelim. Şimdi ben pudra süreceğim birazcık. Şurada yaram var biliyorsunuz. Göz altlarımı falan kapatacağım. Gözaltı kapatıcısı alacağım. Alacaktım. Şans şeyim öyleydi ama almadım. Yine kaldı yani o da. Şimdi şuradan hemen aynadan yapacağım arkadaşlar. Birazcık böyle artık şuralarımı kapatabildiğim kadar artık yani. Çünkü çok kötü duruyor şu yaram falan. Şurada birazcık böyle şeylerim falan var. Onları kapatacağım. Bugünlük de artık böyle olsun. Zaten genellikle çok makyaj yapan bir insan değilim ama yapıyorum işte böyle arada. Üf, çok... Ay inanmıyorum, ne yaptım? Aa, çok kötü oldu <laughs> gözüm. Gözüme bakın, çok kötü oldu. Evet, ıslak mendil getirdi. Şu gözümü birazcık sileyim, çok fazla sürdüm çünkü. <laughs> Evet, gözümü şöyle arkadaşlar silebildiğim kadar sildim. Ay çok kötü oldu. Daha şey günü de yapacağım arkadaşlar makyaj. Şenlik günü de yapacağım. O zaman da açarım böyle bir şeyler falan. Yine böyle yapmaya çalışırım mutlaka.
Çok azıcık şöyle kapatmak istedim. Bütün her tarafına yayıldı ya. Gerçekten şu makyaj yapmayı bir beceremedik gitti. Bütün kadınlar olaraktan. Birazcık şöyle yapıyorum arkadaşlar. Normalde işte duş yapmadan önce açardım ama yine üşendim, yapamadım. Çünkü zaten duş alırken çekemeyeceğim için onları yapamadım. Ben de şimdi açayım, hem makyajımı göstereyim hem de gezdiğimiz yerleri göstereyim diye açtım. İnşallah video güzel devam eder. Birisi falan da aramaz inşallah. Güzelce size bir video yapabilirim bugün. Çünkü gerçekten sabah açmadığıma pişman oldum. Bir dakika. Bir dakika şunu bir yapayım. Şimdi hemen çok açık bir göz farı yapıp geliyorum. Şey de sürdüm, allık da sürdüm. Evet şöyle bir sim sürdüm. Şimdi buna gidiyoruz. Evet biz şimdi gidiyoruz. Hadi bakalım. Evet ayakkabılarımı falan giydim. Ben şimdi iniyorum. Adam beni bekliyor. Çantam da yine böyle. Hadi bakalım arabaya gidiyoruz. Farlarım da hiç belli değil. Ayakkabılarım bunlar. Evet biz şimdi çarşıya geldik arkadaşlar. Kayaoğlu'na gireceğiz. Aslında Kayaoğlu'nu gezmeye geldik. Oradan hemen Sultan Halamgil'e gideceğiz. En sevdiğim reyon. Ayağımdaki ayakkabılardan arkadaşlar. Ayağımda da bunlar var. Ayağımda o gösterdiğim ayakkabılar var. Geçen sefer geldiğimizde almıştık. Alışverişte çektim zaten arkadaşlar. Şimdi siz de burada. Şöyle. Çok şeyim böyle utangaçlıyım. Biz hala buradayız. Arkadaşlar yabancı ülkede böyle bir sandalet görmüştüm. İpli böyle, şimdi onun Türkçesini buldum. Şöyle böyle utancımdan. Arkadaşlar bakın ne buldum. İlla ipli olmasına gerek yok. İpli olması. Bu arada sandalet bulmaya bu aralar böyle bir şeyim var. Yabancı ülkeden bir tane 71 euroluk bir şey buldum ama babam işte bir veren alacak zaten yabancı ülke. Evet arkadaşlar biz şimdi çıktık gidiyoruz. O sandaletler çok güzeldi. O sandaletler çok güzeldi. Bursa'ya gitme gibi bir şeyimiz var. Bursa, Kütahya'ya. Aslında Kütahya'ya gitmek istiyoruz. Çünkü Kütahya'da hamamlar var. Bir keresinde gitmiştik. Oraya giderken o sandaletlerden alabilirim. Dediğim gibi arkadaşlar Kütahya'ya giderken alacağız onları. Starbucks'a geldik.
Biterken öbürü de başlar, vermesin Allah. Biri biterken öbürü de başlar, vermesin Allah. Böyle
Gelmiş böyle gidecek. Geldik şimdi, indik arkadaşlar. Gidiyoruz. Çok kalabalık. Biz sonunda karar verdik arkadaşlar. Arkadaşlar, burası çok güzel kahve kokuyor. Ben buranın kahve kokusunu çok seviyorum gerçekten. Starbucks'tan sonra halama gideceğiz arkadaşlar. Orada birazcık dururuz. Eve geldiğimiz zaman kapatırım. Şimdi babam söylüyor, ben de bekliyorum. Siparişimiz verildi arkadaşlar. Şimdi yapılmasını bekliyoruz ve acayip kalabalık kalabalık. Aldık. Böyle. Yeni çıkanlardan arkadaşlar, bu arada yeni çıktı. Halamgile gidiyoruz. Evet, biz şimdi halamgile geldik arkadaşlar. Evet arkadaşlar, biz şimdi halamgildeyiz arkadaşlar. Dediğim gibi onlarla bayramlaştık. Ama ben videoyu kapatmam gerekiyor. Çünkü arkadaşlar gezeceğimiz çok fazla bir yer yok. Biz zaten normalde de gitmiyoruz. Bu videomdan sonra arkadaşlar dediğim gibi salı günü şenlik videosunu atacağım arkadaşlar. O yüzden beni mutlaka takipte kalın. Abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın arkadaşlar. Alışveriş videosunu atacağım. Bunu atarım. Köyden döndükten sonra şenliği atarım. Tam size 3 tane video yükleyeceğim arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Öpüyorum. Bayramınız tekrar kutlu olsun. Ailenizle çok güzel bir bayram geçirin arkadaşlar. Sadece ne bunu diliyorum. Hepinizi çok seviyorum. Hepinizi de öpüyorum. Bay bay. Çok kısa oldu biliyorum ama yani en azından çektim. En azından güzel bir video oldu mu? Oldu. O yüzden pek bir şey yapmıyorum dediğim gibi. Dur şuraya koyayım da iyicene görün beni. Heh, şöyle dediğim gibi çok şey yapmayacağım. Köye gittiğimiz zaman arkadaşlar şenlikte uzun bir video olacak arkadaşlar. Çünkü daha şenliğe orada hazırlanacağız. Şenliğe gideceğiz. Yani o bayağı bir uzun bir şey olacak. O zaman da şalvar giyeceğim arkadaşlar. 2 gün boyunca bunları giyeceğim. Bugün bunları giydim. Yani köye giderken de bunları giyeceğim. Salı günü de şalvarla beyaz penye giyeceğim arkadaşlar. Yani onun için çok güzel olacağım. Sizinle birlikte yine makyaj yapacağız. Niye gözükmüyor bana? Makyaj yapacağız arkadaşlar. Şalvarımı giyeceğiz. Topuklu ayakkabı giyeceğiz. Küpe mepe takacağız. Küpe de takmamışım. Kolye de takmamışım. Ay, ve her şeyi unutmuşum arkadaşlar gerçekten. Neyse, hepinizi çok çok öpüyorum. Bay bay.